Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi Super Mario 64 DS'de nasıl karakter alınır söylemiştim bir videoda. Şimdi 30 yıldızdan fazla yıldızım olduğu için nasıl Wario karakterini alabileceksiniz göstereceğim. Fakat Wario karakterini alabilmek için Luigi'ye ihtiyacınız olacak. Şimdi buradan geleceksiniz. Şuradaki kapıya gireceksiniz arkadaşlar. Ve buradan yukarı çıkacaksınız. Buradaki kapıya gireceksiniz. Daha sonra buradaki kapıya gireceksiniz. Ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada çiçekler var. O çiçekleri alacaksınız. Bakın şimdi şurada Wario'nun resmi var görmüş olduğunuz gibi. O Wario'nun resmine gireceksiniz. Burada Luigi'nin resmi var görmüş olduğunuz gibi. Luigi çünkü buradan çıkacak. Şimdi buradaki çiçeği alacaksınız. Ve bakın ne olacak. Hop. Bakın aynanın içinden geçtim. Aynanın içinden geçiyorum. Baksanıza ya. Bayağı iyi. Tamam. Bayağı iyi bu arada aynada olmam. Aynada olmam bayağı güzel. Şimdi bakın. Bakın şu an buradaki gerçek bene benziyor. Bakın şu tam karşımdaki kişi. Fakat ben şu an aynanın içindeyim. Neyse arkadaşlar. Sonra buradan geleceksiniz. Şu Wario'nun resmine gireceksiniz. Wario biraz zorlatacak sizi arkadaşlar. Wario biraz zor. Eğer ölürsem şaşırmayın yani. Allah'tan Wario'yu alabilmişim ha. Allah'tan Wario'yu önceden aldım ha. Yoksa var ya çok kötü olurdu. Ne olurdu diye soracak olursanız şimdi o kadar çileyi şu an çekecektim. Hem çileyi hem de videoyu çekecektim. Nasıl espri ama? Beğendiyseniz like atıp abone olun. Hadi bakalım devam ediyorum. Tamamdır hadi. Hoppalama, gumbalama, şumbalama, hatta pumbalama. Neyse atladım hadi. Evet şimdi en zor yerine geldim de niye canım dolmuyor? Neyse şuradaki altını alınca dolacak. Tamam. Devam ediyoruz. Oh, wow, wow. Nasıl da ayaklarını sallıyor ya bakın.
Bakın basılı tutmayınca zıplama tuşuna şey yapmıyor. Ayakları sallanmıyor ama zıplama tuşuna basılı tutarsanız Luigi'nin ayakları sallanıyor. Ve yavaş iniyorsunuz yere. Bakın. Bakın zıplamaya basılı tutunca bakın Luigi'ye ne oluyor. Hayır, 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 hayır. Şaka değil mi? Tamam. Şimdi bunu olmamış varsaymaya çalışıyorum. Bu yok, böyle bir şey yok. Bu arada eklemeyi unuttum. Luigi öldüğünde de buradan çıkıyor. Neyse. Boss'u yeneceksiniz. Oraya kadar hayatta kalacaksınız. Ve daha sonra, daha sonra, daha sonra, da neyse. Çok daha sonra demeyeyim, boğazım ağrır. Buradan geleceksiniz ve tekrar aşağıya ineceksiniz. Buradan yine aşağıya ineceksiniz. Buradan yine şu odaya geleceksiniz arkadaşlar. Zaten o videoda söylemiştim bu odanın olduğunu. Açıklama kısmında linki var o videonun. Açıklama kısmındaki linkten o videoyu izleyebilirsiniz. Buradan Wario'ya gireceksiniz ve aha. Bakın Wario bu. Bu arada neden yamula yamula koşuyor anlamıyorum. Yamulmasana Wario. Yamula yamula koşuyor bu. Ve bayağı güçlü ha. Böyle siyah şeyler oluyor. Taşlar. Onu ne Mario ne Luigi ne de Yoshi kırabiliyor. Onu kırabilen tek kişi Wario. O yüzden Wario karakterini almak da çok önemli. Bak. Waha yeah. Va ne ya? Vahayı da biraz. Neyse boş verin arkadaşlar. O halde bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu arada ben bir şey diyeceğim.
De.
Eğer abone olup like atmazsanız
sizi böyle döverim. Bakın yumruğum nasıl da güçlü, görüyor musunuz? Böyle vururum size. Size böyle vururum. O yüzden like atın ve abone olun. Bakın şimdi çoktan sizin evlerinize yola çıkmaya başladım. Hemen like atın. Abone olmayanların evine doğru yola çıkmaya başladım. Tamam var ya, abone olmuşlar, tamam. Tamam. O zaman hoşça kalın. Bay bay.